Önce deprem, sonra koronavirüsün ekonomik etkilerini yaşayan Elazığlı vatandaşlar tüm bu olumsuzluklara rağmen kurban ibadetlerini yerine getirmeye çalıştı.
Bayramın bitmesine bir gün kala yine soluğu kurban pazarında aldık. Peki kurbanda satışlar nasıl gitti? Vatandaşlar fiyatı nasıl buldu? Sizler için kurban pazarının son günkü nabzını tuttuk.
Kurban Bayramı'nın üçüncü gününde hayvan pazarının yolunu tutan vatandaşlar fiyatların ortalama düzeyde olduğunu söyledi.
Fiyatlar makul herhalde, bir buçuk, iki değişiyor. Bizimkiler aldılar üç tane ufak baş ama Allah kabul etsin. Bakalım hayırlısı olsun her şeyin.
Fiyatlar uygun. Evet, güzel. Fiyatlar güzel. Uygun.
Pazarlık yaptınız mı?
Ee, fazlalıkla yapıyoruz. Anlaşamadık. <laughs> İnşallah alacağız bir tane.
Kurbanımızı da aldık. Şu an kesime geçeceğiz.
Nasıldı peki fiyatı?
Ortalama iyi yani. Çok öyle yüksek fiyatlar söylemedi arkadaşlar. Zaten bayramın üçüncü günü. Ee, herkes fiyatı gereğince kırıyorlar. Ee, memnunuz yani. Bir sıkıntı yok.
Kurban satıcıları ise ikiye ayrıldı. Kimi satışlarının iyi olduğunu söylerken kimi de satışların bu yıl yeteri derecede olmadığını ifade etti.
Fiyatlar çok güzel, hayvanlarımız da satıldı. Her bütçeye, her e, şeye göre de hayvanımız vardı. Hayvanlar bitti yani. Son günü bekleyenler inan ki bir hüsrana uğradı. Şu an hayvanlarımız yok satıyoruz. Hemen hemen yok satacağız.
Peki yüzde ne kadar satıldı?
Yüzde seksen beşi satıldı diyebilir. Elazığ, bakın Elazığ halkı yine kendini gösterdi. Yine kendini gösterdi. Virüse rağmen, ekonomik krize rağmen, depreme rağmen hayvanların yüzde yüzü hayvan yani satıldı Elazığ'da. Elazığ'ın bir ayrıcalığıdır bu.
İnan ki yedi yüze almış, yedi yüze, hep altı yüze veririz zararla. Satış matış yok.
Peki gelen vatandaşlar fiyatları nasıl buluyor?
E, normal diyorlar işte, vatandaş tabii parası olmayan diyor yüksektir fiyatlar. Pahalıdır, alamıyoruz, gözümüz kesmiyor. Zaten üç dört ay meşgul çalışamıyoruz. İnsanlar, halkımız genellikle durum, hali durum perişan oldu bu virüs dolayısıyla. İnsanlar çok per, perişan oldu, çok gençler.
Kurban satıcılarının büyük bir çoğunluğu sattık ama zarar ettik diyerek fiyatları normalin altına düşürdüklerini söylediler.
Bu sene kurbanlık iyi gitti. Yani satışlar iyiydi. He, yani milletimiz, halkımız duyarlı yani satışlara şey önem gösterdi.
Peki vatandaş fiyatları nasıl buldu?
Uygun buldu. Uygun buldu. Yani geriye kalan davarlarda normal davarlar kaldı. İyi davarlar hep satıldı.
Peki pazarlık payı ne kadar oluyor?
Ya o arada yüz iki yüz lira oynuyor yani. yüz iki yüz lira oynuyor yani.
Vallahi fiyatlar normaldir, iyidir.
Dişi koyun bin iki yüz, bin üç yüz, toklu bir buçuk, ondan sonra tosun sekiz buçuk, dokuz milyon, on milyon, on iki milyona kadar var. Büyükbaş hayvan. Diğerler daha kullanmamış, onlar da sekiz yüz elli, bir sekiz yüz, dokuz milyon o civardadır. Yani normaldir. Ya bir kısım epey mal çoktu, epey satıldı. Tabii biraz kaldı. Evet, yani normaldi. Kurbanlık iyi geçti.
Valla satışlar iyidir. Hep zararına veriyoruz gördüğünüz gibi. Zararına, hep zararına.
Son gün olduğu için mi yoksa genel olarak mı böyle geçti?
Ya o son gün olduğu için bayramın ikinci gününde satışlar yoktu. İyi değildi. Zararına hep verdik. Ya.
Peki ne kadar satıldı, ne kadar elinizde kaldı?
İşte abla şu an altmış tane elimde var. yüz tane satmışım. yüz elli tane vardı, yüz tane satmışım. Zararına hep zararına vermişim.
Pandemi süreci olumsuz mu etkiledi?
Aynen, aynen, aynen.
Bu sene iyi değil. Kurbanlıklar iyi de mal var ama bence satışlar iyi değil bu sene. Yani fiyatların uygun olmasına rağmen yani bilmiyorum, bu sene satışlar iyi değil.
Peki vatandaş nasıl buluyor fiyatları?
Vatandaşlar pahalı buluyor ya zaten bu sene, yani gerçekten de pahalı. Ama bu da yani bizi de pahalı alıyoruz. Yem üretici de bir şey kazanmıyor. Pahalı yani, gerçekten pahalı.
Elazığ'da genelde hiç kimse kuzu almıyor. Yani genelde çepiş gidiyor ama kuzu hiç gitmiyor. Bir de üstüne e, kepiş de gitmiyor yani. Çepiş de normal. Yani geçen sene biraz daha iyiydi. Ben bilmiyorum ne alıcı memnun ne satıcı. O şekilde yani.
Peki yüzde ne kadarını sattınız kurbanlıktan? Ne kadar elinizde kaldı?
Vallahi kime soruyorsak adamda yüz tane kuzu varsa on beş tane ya satmış ya satmamış. O şekilde yani. Yani arkadaş da o şekilde. Ya diğer tarafta öyle, diğer tarafta öyle. Yani biraz da çevre var tabii o işin içinde.
Peki pandemi süreci sizce etkiledi mi?
Bence vallahi bilmiyorum ki. Genelde kefiller geliyor yani o şekilde. Mesela adam vekalet alıp geliyor. iki üç tane götürüyor. Tabii biraz da pandemi, insanlar çalışmadı. Bütçe uygun değil. O şekilde var.
Yok.
Abla ben buraya kırk tane getirdim. Son iki tane kalmış görüyorsunuz. Elime almışım dolaşayım. Satılmıyor. Son iki tane kalmış.
Fiyatı ne kadar peki?
Fiyatı bin yüzden başlıyor. iki yüz elliye kadar var abla.
Pazarlık payı ne kadar oluyor?
Pazarlık payı en fazla elli kağıt, yüz kağıt odur. Biz de fazla aşağı veremeyik çünkü zarar edik. İşin sonunda zarar var. Fazla aşağısını veremeyik. Görmüşsünüz elime almışım tek bir tane kalmış, bunu da dedim uygun bir fiyata verem.
Satışlar sattık da yalnız umduğumuzu bulamadık, zarar ettik bu sene. Zarar etmemizin nedeni devlet yurt dışına sekiz yüz elli lira, yurt içine dokuz yüz elli lira kurban parası topladı. Devlet millete rahatlığa alıştırdı. Onun için kimse kurban Normal bir kurbanı almadı. Ama sattık. İyi kötü zarar ettik. Çünkü devletten hiç hayvancılığa bir teşvik, bir şu bu hiba yok ki. Devlet hiba vereceğim diyor. Bir şey görmedik hiç. Hiçbir şey görmedik. Hayvan başı yüz lira dişi hayvana vereceğiz. Görmedik. Onun için bir şey kazanamadık. Buralarda geldik, rezil olduk. İşte çekip evimize gideceğiz.
Peki getirdiğiniz hayvanlardan ne kadarını sattınız, ne kadar elinizde kaldı?
Çokunu sattık. Çokunu sattık. Az bir miktarda bir hayvanımız elimizde kaldı. Ben sattım şahsen ama satmayan insanlar da çoktur. Bu sene hayvan satıldı, para kazanılmadı.
Özetle kurbanlıkların bir kısmı satıldı, bir kısmı ise bekliyor.